Ve bu arada içecek falan, patates kızartması falan ister misin?
Evet, bir meyve suyu istiyorum, şeftali.
Şeftali mi?
Şeftali suyu. Mutfağı da biraz değişik. Her şeyi bir tarafa atmış ama neyse. Vallahi cadı oldun senler, tatlı bir cadı, burnunu oynatıp yapıyormuş hamburgerleri ama hakkında konuşmuş gibi olmayayım.
Efendim hanımefendi.
Yok, bir şey demiyorum.
Hanımefendiciğim bardak sizde yalnız.
Hayır, verdim canım. Popoşinizin altında.
Ben
Teşekkürler. Oo, misler gibi misler gibi. Çok teşekkür ederim.
ketçap ister misiniz?
İstiyorum, istiyorum. Acısı acısı bol.
Tamam, şimdi hesaplayalım.
Hadi bu, buyur hesapla. <laughs> Anacığım nasıl hesapladı ya? Bitmek bilmedi. Hadi bakalım.
Sizin şu anda bin dört yüz tutuyor.
Oha! O ne ya? Yok artık.
Ben size zam geldi dedim. Siz
Nasıl bir zam bu? Zamın zamı. Zaten her gün ayrı bir fiyat görüyoruz.
Hayır. Hayır.
Allah kahretsin. Bu kadar param var. Üstünde karttan vereyim. Ne yapacağım ben böyle ya?
Money money money.
Dün yüz lira on lira olan şeyi bugün bin dört yüz lira mı yaptınız?
Öyle değil hanımefendi. Şimdi şöyle, sizin aldığınız hamburgerin fiyatı sekiz yüz liraydı.
Evet.
Şimdi bir dakika.
Allah'ım zıkkım ye Eda'ya. <laughs> He.
İçeceğin fiyatı yüz liraydı.
Maşallah.
E, patatesin fiyatı da
Ha. Aa, köpek olasım geldi. E, evet.
patatesin fiyatı da beş yüz T L.
Tamam şimdi.
Oldu size bin dört yüz T L. Bakıyorum kaç lira verdiniz?
Hanımefendi, hanımefendi.
Eğer paranız... Bir dakika. Şimdi burada kaç lira var?
Hanımefendi.
Bir dakika. Sizi biriyle tanıştırmamı ister misiniz?
Hayır, hiç istemiyorum. Şu kartımı okutun.
Bir dakika.
Çünkü o biri burayı mahveder. Hadi finduk.
altmış beş lira verdiniz bana.
Hanımefendi buyurun kartımı.
Sayılmaz.
Hanımefendi alsana kartımı.
Ay Allah Allah. O zaman gidiyorum ben. Al bakalım.
Şifrelerimi okutmamı.
Okut okut. Sen şöyle öttür ki ver. Öttürdü vallahi.
bir, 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 bir.
Hayatım ne diyorsun? bir, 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 üç, iki, beş, bir.
üç, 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 üç.
Ay inanmıyorum ya.
dört, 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 dört.
Çılgın.
Okutabilirsiniz.
Tamam tamam. Ay.
Hop.
Cadı olduğunu söylemişler.
Hop.
Hoppa. Hoppa. Tutturdum mu? Tutturdum mu ya? Tutturdum mu?
Yalnız eksik şu anda. dört yüz liranız eksik.
Aa. İnanmıyorum. Neyse artık onu da yarın getiririm.
Hayır, hayır sakın öyle bir şey yok. Öyle bir şey
Hamburgerin yarısını alayım bırakayım.
yok, öyle bir şey.
Tamam, ne yapayım?
O hamburgerin emeği verilecek. Şimdi bütün paralarımı sayıyorum. Eğer bunun içinden bin dört yüz lira çıkmazsa sizi burada hastaneye göndereceğim.
Mahvedeceksiniz değil mi?
Bakıyorum. yüz, yüz yirmi, yüz yirmi beş,
Eyvah.
yüz otuz beş,
Ee, ne oldu, kal geldi.
bir dakika. yüz seksen beş.
Of, çok eksiğim var. Ne yapsam?
Kuruşlara bakın.
Yarın getirsem olur mu? Ya da sizde temizliğe başlarım. Bulaşık yıkarım.
Olur, temizliğe başlayın. Yarın başlayın.
Tamam. Tamam, yarın temizliğe başlıyorum.
Alın şunu.
Ah, ah.
Şimdi. Şimdi sü süpür.
İnanmıyorum, fırça ver. Tamam tamam, süpüreceğim.
Kredi kartını bana ver bakayım.
Süpüreceğim. Ay kimse görmesin mahallede. Ay.
Kredi kartını ver.
Tamam tamam, veriyorum veriyorum. Aa, görüşürüz.
Bekle. Kredi kartını kap patlatacağım.
Ne? O ne ya?
He. Şimdi ödedin.
Eyvah.
İşinden ayrılabilirsin. Görüşmek üzere.
Oh, o zaman süpürgeyi attım, fırlattım gitti.
Sen de.
Bye.